Merhabalar, ben Çimenhülya Budak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bergama mutfağına ait bir yemek yapacağım. Yemeğimin adı patlıcan çığırtma. Tam bir yaz yemeği. E, patlıcanın da bol olduğu, taze olduğu ve ucuz olduğu bu zamanda e, bakalım ben bu yemeği nasıl yapıyorum. Şimdi malzemeler ve yapılışı. Malzemelerimiz patlıcan, yeşil biber, domates, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kızartmak için sıvı yağ, sarımsak, toz şeker ve biber salçası. Patlıcanların saplarını kestim, alacalı doğradım, yarım saat tuzlu suda beklettim. Şimdi tabii daha ince patlıcan bulursanız çok daha iyi olur. Ben bulamadım. Şimdi onları şöyle hafif vere vere, tamamen dibine kadar gelmeden yuvarlak yuvarlayarak ve aşağıya doğru inerek çizikler atıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu da yapalım. Aynısını da bu patlıcanımızda yaptık ve diğerlerini de yapalım. Bunu ben yapmıştım. Tamam. Şimdi yağı önceden ısıtmıyoruz. Ee, yağı tavamın üstüne, soğuk tavamın üzerine, patlıcanın üzerine gezdiriyorum. Ve ondan sonra ocağın altını açıyorum. Şimdi patlıcanları kızartacağım. Patlıcanlarımız çok güzel kızardı. Onları yemeği pişireceğim tencereme aldım. Şimdi biberleri önce doğrayacağım ve onları kızartmaya başlayacağım. Büyüklüğüne göre ortadan ya da üçe bölüyorum. Şimdi patlıcanları kızarttım tavaya. Biberlerimi atıyorum. Ve yine ocağımın altını açıp hafifçe kızartıyorum.
Kızaran biberleri patlıcanların üzerine yerleştiriyorum. Şimdi kabuklarını soyduğum domatesleri irice doğruyorum. Onu tavamın içine ekliyorum. Şimdi bütün domateslerimi tavaya boşalttım. Şurada sarımsaklarımız vardı. Bu arada ocağımın altını yakacağım. Sarımsakları da irice doğruyorum. Bence bu kadar sarımsak yeterli gelecek. Onu da domateslerin içine boşaltıyorum. Ve biber salçam vardı. Onu da ilave ediyorum. Ve tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Yine Karabiber ekliyorum. Yine toz kırmızı biber ilave ediyorum. Ve şimdi birazcık domatesleri öldürüyorum. Domates sosum da hazır. Üzerine toz şekerim vardı. Onu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi altını kapatıyorum. Ve domates sosumu patlıcanları ve biberleri kızarttığım tenceremin üzerine boşaltıyorum. E, ocağımın altını yakacağım ve tamamen buradaki tatlar birbirine karışana kadar kısık ateşte birazcık pişireceğim. Yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyorum ve biraz soğuması için dinlendiriyorum. Yemeğimiz servise hazır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Afiyet olsun.